Merhaba ShiftDelete.Net izleyicileri. Karşımızda Samsung Türkiye Satış ve Pazarlama Direktörü Hüseyin Erel var. Kendisine bugün tanıtılan Ultra HD televizyonlarla ilgili birkaç soru soracağız. Öncelikle merhaba.
Merhabalar.
Bugün dünya ile aynı anda ülkemizde Curved Ultra HD TV'leri tanıttınız. Peki bu televizyonlar neden biraz kavisli ve bu tam olarak bizim neyimize yarıyor?
Evet. Kavisli ekran sizi daha iyi sarmalıyor. Üstün bir görüntü kalitesi sağlıyor. Baktığınız zaman düz ekranda en büyük farkı ekrana baktığınız ekrandaki büyüklüğü daha fazla hissetmeniz. Yani kavisli olması durumunda açısal olarak baktığınızda kavisli ekran size çok daha büyük bir ekran izliyormuş hissiyatını veriyor. Buradaki yani kavisli televizyonların tüketiciye vermiş olduğu fayda, neden kavisli televizyon alayım dediğiniz zaman yanındaki iki tarafındaki kanatlarındaki algoritma sayesinde derinlik geliştirici sistemi sayesinde ortadaki görüntüleri sanki 3D gözlük olmaksızın 3D efektiyle seyrediyormuşsun hissiyatını veriyor. Bu sayede de seyrettiğiniz görüntünün içindeymişsiniz gibi hissediyorsunuz. Uzun vadede bu teknolojinin çok daha fazla gelişerek neredeyse kavisin içinde bir ayrı vizüel bir alan oluşacağını düşünüyoruz.
3D gözlüklerle bu televizyonlardan faydalanmak mümkün mü?
Şu an için buna ihtiyaç yok çünkü kavisli ekranın derinlik algoritması gözlüksüz olarak 3D etkisini zaten veriyor.
Peki şimdi bu televizyonlar Ultra HD desteğine sahip, yani 4K dediğimiz Ultra HD standardına sahip. Ama ülkemizde henüz dijital platformlarda da normal başka yayınlarda da en fazla Full HD elde edebiliyoruz. Samsung bununla ilgili bir çözüm düşündü mü acaba?
Evet, çok güzel bir soru, teşekkür ederim. Mevcut medyanın olmaması UHD'yi seyretmemek için engel değil, televizyon almamak için de engel değil. Neden? Bir upscaling, iyileştirici özelliği var. İki ekranı yan yana koyun, aynı yayını verin. İkisi de standart yayın olsun ya da Full HD yayın olsun. Birindeki UHD televizyondaki upscaling özelliğiyle ekrandaki görüntü kalitesi en üst seviyeye çıkar ve aradaki farkı çok net olarak görebilirsiniz. Dolayısıyla bu upscaling özelliği sayesinde mevcut yayınları izleyebilirsiniz. Bunun haricinde mevcut UHD paketinden oluşan bazı güncel filmleri ve belgeselleri içeren bir UHD paketinde ürünlerimizle beraber veriyor olacağız.
Sektörün önemli sorunlarından bir tanesi de akıllı televizyon konsepti. Bu konsept üzerine birçok marka, siz dahil olmak üzere çalışmalar yapıyor. Fakat kullanıcının genellikle burada bir adaptasyon sorunu veya kullanım alışkanlıklarının değişmemesi gibi bir sorun var. Ya çok entegre değiller yayın içine ya da tamamen başka bir özellik olarak kullanıyorlar. Bu konuyla ilgili Samsung'un yaptığı bir çalışma var mı acaba?
Evet, bu da çok güzel bir soru. Samsung'un Smart TV alanına yatırımları devam ediyor. Burada en büyük yaptığımız iki tane çok temel yenilik var. Bir tanesi ekranı dörde böldüğümüz ve her uygulamayı ayrı ayrı çalıştırabildiğiniz bir Smart Hub yaratabilmek. Ve bu dörde bölünmüş multi-link ekranı sayesinde isterseniz YouTube'da bir tanesinde seyrederken, diğerinde bir internet uygulamasını çalıştırırken, başkasında televizyonu seyrederken bunların hepsini yapmak mümkün ve bunu da sağlayan ikinci uygulama ise Quad Core Plus özelliği. Bunun sayesinde işlemcisi, televizyonun işlemcisi çok hızlı bir hale geldiği için bütün bu 4 tane uygulamayı aynı anda kesintisiz ve çok hızlı bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz.
Yani yeni nesil tabletler gibi televizyonlarda kullanabileceğiz dörde bölüp.
<laughs> Evet, aynen öyle.
Sunum sırasında şöyle bir şey duyduk. Samsung eşittir kablosuz. Bunu yaymak istiyoruz ve böyle bir hani eğlence sistemimiz var dediniz. Bununla ilgili acaba bizi ne tür ürünler ve ne tür uygulamalar bekliyor yakın zamanda?
Burada iki tane temel ürünü size söyleyebilirim. Bir tanesi Soundbar. Televizyonlar inceldikçe ses kalitesi düşüyor diye düşünen bir grup tüketicimiz var. Gerçekten iyi bir ses kalitesi kullanıyoruz ama yüksek ses ve farklı, çok üstün ses elde etmek isteyen tüketicilerimiz için soundbarları ürettik. Soundbarlar çok kompakt bir çözüm. Uzun bir şey şeklinde, bar şeklinde, bir çubuk şeklinde ve onda çeşitli hoparlörler var ve içindeki gyro sensör aracılığıyla nereye çevirirseniz çevirin soundbar'ı, orada gyro sensör nereye çevrildiğini anlayarak sesi oradan veriyor. Dolayısıyla çok son derece sizi ergonomik olarak kapsayan bir ses sistemine sahip oluyorsunuz. Bunu da sadece bir düğmeye basarak Samsung televizyonla eşleştirmesi mümkün tüketicinin çok inanılmaz bir kolaylık sağlıyor. Soundbar birincisi. İkincisi yeni getirdiğimiz yine multi-room, çoklu oda hoparlör sistemi var. Bunlar cep telefonunuzla entegre oluyor. Cep telefonunuzu bir kez tanıtıyorsunuz. Sonra hangi odaya girerseniz girin, o odada sizi takip ederek müziği vermeye başlıyor. Bu da kablosuz yayın teknolojisinin Samsung'un tüketicilere getirmek istediği kolaylığın bir yansıması.
En önemli sorulardan bir tanesi. Bu ürünleri ne zaman ülkemizde göreceğiz? Ne zaman bunları kullanıcılar satın alabilecek?
Aslında bugün diye direkt cevap verebilirim size. Önümüzdeki haftadan itibaren bütün teknomarketlerde yayılmaya başlayacak ama bugün itibariyle şu anda birçok teknomarkette, Samsung Dijital Plaza'da bu ürünleri görebilirler. Tüketicilerimiz gidip kavisli televizyonları orada deneyimleyebilirler. Lütfen gitsinler, ikisinin arasındaki farkı çok net bir şekilde görsünler.
Çok teşekkürler Hüseyin Bey.
Ben çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.